Grup El Alem bizlerle beraber olacak Barış Manço şarkılarıyla. El Alem dediğime bakmayın. Hepsi Akşehir'in evlatları. Kocaman alkışlarla Grup El Alem sizlerle.
Kıymetli Akşehirliler, hepinizi hürmetle selamlıyor ve bu anlamlı gecede Grup El Alem olarak sizlere bir arada olmanın memnuniyetini özellikle belirtmek istiyorum. Soğuk demediniz, kış demediniz, hepiniz buraya geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Barış Manço'yu ebedi aleme uğurlayalı tam 26 yıl oldu. Malumunuz geçirdiği kalp krizi sebebiyle 1 Şubat 1999 tarihinde vefat etti efendim. Buradan kendisine Allah'tan rahmet, gani gani rahmet diliyoruz. Amin. Onu şükranla, saygıyla ve rahmetle tekrar anıyoruz buradan efendim. Ve en büyük alkışı, en büyük alkışı Barış Manço için istiyorum efendim. Kocaman bir alkış. Biz hazırız. Biz hazırız gördüğünüz gibi. Artık girmek için sabırsızlanıyoruz şarkıya. Peki Akşehir hazır mı? Harikasın Akşehir, elleri yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe. Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe. Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldu. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele. Elektro!
Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele, bu can kurban, tatlı dile, seher vakti bir güzele vuruldum. Lütfen kendinizi alkışlar mısınız? Harikasınız. Haydi beraber. Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğmayınca unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Harikasın Akşehir. Evet, şöyle bir elleri görelim, ışıkları görelim. Haydi bakalım. Bu kadar mı? Telefon herkeste var diye biliyorum ama. Sayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane telefon çıktı. Haydi daha yok mu? Yok mu arttıran? Evet işte bu. Daha, şuralar niye boş? Bunlar telefon kullanmıyor herhalde. Harikasın işte ya, işte bak.
El aleme kocaman bir alkış alabilir miyiz efendim?